Evet. Ve kâle karinuhu hâzâ mâ ledeyye atîd. Ya Rabbi, ey Allah'ım, emrettiğin gibi getirdim ya Rabbi. İşte kelepçelenmiş vaziyette ey Allah'ım. Hazır ya Rabbi duruyor. Kâle karinuhu hâzâ mâ ledeyye atîd. Hı? İşte orada İkra kitabek, hadi. Bakacak böyle ya Rabbi. Burada şirk, burada şirk. Allah diyecek ki El-kıyâ fî cehennem. Neden ya Rabbi? Çünkü وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا. Yaptıklarından ötürü Allah katında hepsi mevcuttur bunlar. İnne Allah inne rabbeke la yazlimu ahada. Allah kimse zulmetmez. Resuller gönderdi Allah, Kur'an indirdi. Neden iman etmediniz? وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Allah kimseye zulmetmez. İşte melek ya Rabbi götürdüm hazır, ey Allah'ım getirdim ya Rabbi dediği zaman Allah diyecek ki El-kıyâ fî cehennem, el-kıyâ fî cehennem. Kimdir bu ya Rabbi? Kulle keffârin anîd. Her inatçı, inkarcı, azgın olan kafirleri götürün cehenneme ey melaikelerim Allah der. Niçin? Çünkü Allah'a ortak koştular. Ya iman etmediler. Allah üçtür dediler. Değil mi? Melekler Allah'ın kızları dediler. Öyle ya. Müşrikler öyle diyor. Melekler Allah'ın kızları. İsa Allah'ın oğlu Hristiyanlar. Yahudiler Üzeyr Allah'ın oğlu. Budistler ineklere tapıyorlar. Başka başka ilah arıyorlar. El-kıyâ fî cehennem. Götürün cehenneme ey melaikelerim. Ve aynı zamanda bunların sıfatlarından birisi nedir? Mennâ'in lil hayr. Mennâ'in lil hayri mu'tedin murîb. Hayrı engellerler. Hayır. Mu'tedin murib, şu azgın hayrı engelleyeni götürün ey melaikelerim. Çünkü bu kafirler sıfatları aynı şekilde hayrı engellemektir. Müslümanların hakkına tecavüz etmektir. La ilahe illallah. İşte aynı şekilde başka bir sıfatı اَلَّذ۪ي جَعَلَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Ya Allah! Allah ile beraber başka ilah edinen. Ya bu şeylerle yetinmedi. Müslümanları zulmetmekten yetinmedi. İşte bu saymış olduğumuz hepsini yetinmedi. Aynı şekilde Allah ile beraber başka ilah edindiler. اَلَّذ۪ي جَعَلَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ فَأَلْقِيَا فَأَلْقِيَاهُ فِي الْعَذَابِ الشَّدِيدِ. Allah ile beraber başka bir ilah aranan onlar var ya, götürün en şiddetli azaba yerleştirin ey melaikelerim. Orada alçaltıcı, zillet verici Allah Tebareke ve Teala bir azap hazırlamış. La ilahe illallah. Ya Rabbi beni kandırdılar ey Allah'ım. Ya Rabbi şunlara uydum, bunlara uydum. Şeytan beni kandırdı ya Rabbi diyecekler orada. Ama bunlar nafile. La ilahe illallah. Ya Rab, Allah bizleri onlardan eylemesin ya Rabbi. Ya Rabbi beni kandırdılar ya Rabbi. Ya Rabbi beni işte yoldan sapıttılar. Namazı kötü gösterdiler ya Rabbi. Böyle mazeret getirecek. Ama Allah la ta'tediru. Kad kefertum. La ilahe illallah. İşte bu adam şeytanı ve diğerleri suçlarken kâle karinuhu. İşte diyecek ki şeytan ve diğerleri. Kâle karinuhu. Suçladığı olan kişi. Rabbena ma atgaytuh. Hayır ya Rabbi yalan söylüyor ey Allah'ım. Yalan söylüyor. Ben onu yoldan çıkarmadım ya Rabbi. Tıpkı ben sadece ona teklif ettim. Tıpkı şeytan gibi ne diyor? Ne diyordu o şeytan? Ve kâle şeytanu lemmâ kudiyel emr. Her şey bittikten sonra şeytan der ki onlara İnna Allaha va'adekum va'del hak ve va'adtukum. Allah size hakkı emretti. Ben de emrettim. Ama ben sizi dalalete sürükledim. Bana uymasaydınız. Neden Rabbinizin yolundan ayrıldınız? Şeytan onlardan beri olacak. Beri olacak orada. Allahu Ekber. Ve kâle karînuhu ya Rabbi. Ya Rabbi işte diyor ki beni şu saptırdı ey Allah'ım. Hayır ya Rabbi diye ben onlardan beriyim ya Rabbi. Şeytan bile onlardan beri olacak. وَلَاكِنْ كَانَ ف۪ي ضَلَالٍ بَعِيدٍ. Ya Rabbi hayır ben onu sürüklemedim. O derin bir sapıklık içerisindeydi. Ey Allah'ım la ilahe illallah. Sadece ben davet ettim ya Rabbi der şeytan. İşte Allah der ki orada kâle la tehtasimu. La tehtasimu ledey ve kad kaddemtu ileykum bil va'id. Karşımda çekişmeyin. Çekişmeyin. Ben sizi uyardım. Uyardım. Resuller geldi. Kur'an geldi. Ve hadeynâhun necdeyn hakkı ve batılı gösterdi. Size anlattılar. Alimler bağ bağ bağırtılar. Çağırdılar. Neden yüz çevirdiniz? La ta'tediru. Ve kad kaddemtu ileykum bil va'id.
Sizi uyardım. Ama siz bu uyarı rağmen kulak asmadınız Allah der. Ma yubeddilul kavlu ledey. Ma yubeddilul kavlu ledeyye ve ma ana bizallam. Ve ma ana bizallamin lil abid. Bugün hüküm belli. Artık değişmeyecek. La tebdile li kelimatillah. Allah'ın hükmü kelimesi bu hükümleri kesinlikle katiyen değişmeyecek Allah diyor.